Yatay güzergah oluşturulduktan sonra güzergaha ait bir takım raporlar ve krokiler alınabilir. Raporlar ve krokiler alınmadan önce some adlarında istenilen değişiklikler yapılabilir. Örneğin some adları başına S harfi getirelim. Bu işlem için güzergah editöründen işlemler, sıradan numara ver işlemine giriniz. Başlangıç no olarak S bir yazınız ve tamam ile işlemi bitiriniz. Some noktalarına ait some bilgileri raporunun alınabilmesi için some bilgisinin ekrana yazdırılması istenilen some noktası üzerine tıklayarak aktif hale getiriniz. Güzergah editöründen işlemler, kroki ve tablolar, some bilgileri kullanıcı tanımlı işlemine giriniz. Ekrana gelen seçim menüsünden istenilen raporların onay kutularını işaretleyiniz. Örneğin some bilgisi alınacak kurp spiralli ise some bilgileri spiral, spiral bilgileri bir G, spiral bilgileri bir C, spiral bilgileri iki G ve spiral bilgileri iki C seçeneklerini işaretleyiniz ve tamam ile işlemi başlatınız. İşlem sonucunda aktif someye otomatik olarak yakınlaşır ve istenilen rapor fare imleci ucuna gelmektedir. Kullanıcı ekrana tıklayarak yerleştirir. Seçilen rapor adedi kadar ekrana rapor gelmektedir. Netpro altı sıfır ile some bilgileri raporuna kullanıcı tanımlı olarak müdahale edilebilmesi özelliği kazandırılmıştır.
Rapor dosyaları Netcad'in kurulu olduğu dizin altında Tools, Utils, Netpro altı, H Templates altında yer almaktadır. NetCAD dosyası olarak hazırlanan dosyalar üzerinde kullanıcı rapor üzerinde istediği değişikliği yapabilmekte ve kendisi de buraya yeni rapor şablonunu oluşturabilmektedir.